Fenerbahçe Kocaelispor maçının ilk devresini izledik. Tabii ki hepimizin söyleyecekleri var. Bu Fenerbahçe ne oynuyor ben onu merak ediyorum ya. Gerçekten ne oynadığını merak ediyorum arkadaşlar. Mert Doğan burada mısın?
Evet, bir saniye hemen şöyle bir yayını da bir açayım.
Tamam. Sen gel hemen yayını aç. Abi çok berbat bir ilk yarı izledik ya. İnanılmaz kötü bir ilk yarı abi.
Berbat da bir hakem var tabii bu arada.
Ya o zaten ayrı. O zaten çok ayrı. Ama şöyle de bir şey var abi. Fenerbahçe'nin hiçbir oyun planı olmaz mı ya bir takımın? Hiçbir oyun planı yok ya. Yani böyle bir İrfan Can'ı gördün mü senin adamın? Yediği golü gördün mü? <laughs> Barajın arkasında duruyor ya.
Şöyle hani bakıyorum hani kaç kişiyiz diye de konuşalım da bir kalabalık olalım da öyle konuşalım Gökhan ya.
Kaleye ortalıyor ya.
Bir bakalım şöyle bir gelenler gelsin. Şöyle refreshliyorum.
Kaç kişiyiz şu an?
Bakıyorum şu an ben çok kişi göremiyorum. Öyle mi?
35 kişiye kadar gelmişiz.
Evet.
Yavaş yavaş girelim abi. Bu Fenerbahçe'yi ne yapacağız biz ya? Fenerbahçe var ya, Allah'tan benim bahis gelir. 2.5 üst olur, yener Fenerbahçe de ama nasıl yener? Yani herhangi bir oyun planı yok abi. İrfan Can Eğribayat yani gerçekten hani bizim deyimimizle şutu çek sevinmeye git var ya, şutu çek öpüş. Harbiden şut çekiyorsun gol yiyor abi bu kaleci. Baraj desen Allah'lık.
Şimdi
Barajın arkasında duruyor. Yediği gol saçma sapan. Hiçbir refleks gösteremedi.
bir hakem rezalet. Sen bir kere bak, bu herkes beğeniyor bu hakemi. Bu Mehmet Türkmen midir nedir? Artist gibi saçları da uzatmış zaten. Sen hakem misin? Manken misin? Şey misin? Influencer mısın? O saçlar başlar. Ya sen önce hakemliğini yap. Ha, bırak saçı başı. Manken gibi saçlar önüne düşüyor falan gözünün önüne. Herhalde ondan dolayı da görmüyor pozisyonları. Kocaeli'nin golünden önce faul var abi bir kere. Ya maçın kesilmesi lazım normalde.
Evet.
Hadi tam oraya geldi. Hakem zaten rezalet bir hakem. Ben hiç beğenmiyorum bu hakemi. Böyle manken gibi saçları da uzatmış. Artist gibi. Ya sen önce hakemliğini yap kardeşim. Bırak artistliği martistliği. Şey oynamayı bırak yani. Şimdi herkes zaten böyle bir kendini bir göstermek, güzel, yakışıklılık peşindeyiz şu an dünyada. Hani öyle bir şey var ya, herkes öyle bir kendini göstermenin peşinde. Hakem kötü. Hadi devam ettirdin. Frikik oldu. Ya bak Uğurcan Çakır hariç, yani Trabzonspor'un kalecisi hariç 3 büyüklerinde kalecisi rezalet. Beşiktaş'ta Mert Günok, Galatasaray'da Günay Güvenç yetersiz ve kötü ve Fenerbahçe'de de bu İrfan Can Eğribayat'ta falan bak bu sezon gitmez. Bak gitmez. O nasıl bir baraj kurdurma? Ya normalde frikik goller nasıl olur? Barajı açar gol olur değil mi?
Tabii canım.
Gökhan. Ya barajın içinden kapattığı köşeden golü yedi.
Herhalde canım. Ben yıllarca attım o.
Ya insan bir yalandan uçar bari. Bakıyor izliyor golü.
Ya Esat falan çıldırdı biliyorum, yazdı bana çünkü.
Vallahi ben çok şaşırdım. Ben çok şaşırdım ya. La barajı kurdurdun niye sola?
Ya böyle bir gol yenir mi ya? Zaten Kocaelispor'un gol atması imkansız. At duran toptan atacak.
Aynen öyle.
Ya o frikikten o gol yenir mi ya? Sen nasıl kalecisin? Ya sen Fenerbahçe'nin kalecisi falan olamazsın zaten de.
Hadi sen
Ya Fenerbahçe'nin ilk yapması gereken bir kaleci bulmak. Bu kaleciyle falan bak. Saç baş kanser olur millet. Bak bu kaleciyle. Esat bir ses ver. O gol yenir mi? Bize söyle. Biz sana söyleyelim fikrini. Yayın. Barajın arkasında bekliyor. Aynen. Aynen katılıyorum.
ya kendi soluna bir iki adım atmaz mı ya kendi soluna?
Ve insan bir uçar o. Ya kardeşim o köşeye uçman lazım zaten her türlü. Oraya vurulacak top. Top barajdan açmıyor bile. İçinden geçiyor barajın. Ya inanılır gibi değil. Ya aynen öyle. Yanlış baraj kurdurma ve saçma sapan bir gol yedi. Ya Fenerbahçe, bak Fenerbahçe kazanacak bu maçı her türlü.
Ya abi Fenerbahçe golü yerde Mert Doğan 3. bölgede bir oyun planı yok. Yine top doldur boşalta giriyor. Böyle bir Fenerbahçe olabilir mi kendi evinde ya? Ben ona çıldırıyorum abi. Hiçbir oyun planı olmaz mı bir takımın, bir teknik direktörün ya? Git gel sürekli bir yan top orta yap bilmem ne yap. Abi böyle bir şey yok ya.
Yani evet, yani Duran'ın pozisyonunda verilmeyen bir sarı, atlanan bir sarı kart var. Ya bunlar hep kritik kararlar baktığın zaman. Ya oranlara bakıyorsun, Fenerbahçe'nin kazanır yok bir kere. Yani kazanacağını cümle alem biliyor maçı. Bir şekilde döndürecek ikinci yarı. Öyle ya da böyle taraftarla maraftarla döndürecek. Ki oranı da yok zaten döndürünün. Ben finalde söyleyeceğim alacağımı. İlk defa bir korner bahsi alacağım. Birazdan da söyleyeceğim zaten. Çünkü ikinci yarıda tam korner oynamalık maça döndü bu. İkinci yarı Fenerbahçe kanatlardan bol bol bindirecek. Zaten Archie Brown bindirip duruyor. Diğer tarafta da Semedo ile Oğuz Aydın. Bol bol orta kesilecek içeri. Öyle ya da böyle bu maç korner maçına doğru dönüyor. Çünkü Fenerbahçe'nin kazanırının oranı yok şu an. Yani çok normal olmaması da. Tamam, Fenerbahçe kötü ama bu maçı bir şekilde aynı Eyüpspor maçında Beşiktaş'ın kazandığı gibi 90 artı ya da öyle ya da böyle bir şekilde o maç dönecek.
Ya.
Ama işte dönmesi bir son, yani dönmesi önemli değil. Ben bu tarz maçları kaybetmiş sayıyorum. Bak net şekilde. İkinci yarı eğer çok rahat bir şekilde maç kazanamazsa Fenerbahçe.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Eksi yazıyorum bak bunları, eksi.
Fenerbahçe oyun olarak hiçbir Anadolu takımını bile yenemez. Oyun olarak bak, skor olarak yenebilir ama Anadolu takımlarına böyle diş geçirecek bir Fenerbahçe ben görmüyorum. Bak Beşiktaş'a sallıyoruz ya Eyüp maçında. Beşiktaş o kadar gol kaçırdı ki, o kadar pozisyona girdi ki ama Fenerbahçe'de bugün bunu göremedim abi ben. Benim sıkıntılarım bu. Bak Benfica maçında da söylemiştim bunu sana. Bu Fenerbahçe pozisyona giremiyor abi. Yok yan top, yok bilmem ne. Rakip santrafor, sen gördün mü En-Nesyri'yle Jhon Duran'ın gol pozisyonuna girdiğini ya?
Kaç maçlar izliyoruz. Böyle kaleciyle karşı karşıya bilmem ne falan pozisyona sokturdu mu? Hiç kenar oyuncuları, orta saha oyuncuları falan. Yok abi. Ya yan top, ya şişir, ya bilmem ne, ya korner. Abi böyle olmaz. İşte Galatasaray bu yüzden ön plana çıkıyor Mert Doğan.
John Duran
Galatasaray bu yüzden ön plana çıkıyor.
Jhon Duran çünkü orta saha geriye atıyor kendini. O yüzden bak bu sistemde söyledik, Jhon Duran kötü gözükür. Net kötü gözükür. Mourinho'nun sisteminde Jhon Duran kayboluyor ve kendini geri atıyor zaten. Geri attığı için de net santrfor gibi gözükmüyor şu an takımda.
Jhon Duran tansiyon hastası gibi.
Normalde direkt santrfor oynaması lazım.
Jhon Duran tansiyon hastası gibi. Sürekli yerde. Sürekli bir başı dönüyor. Sürekli bir yerde ya bu oyuncu. Ya Jhon Duran'ı sen öyle kullanan niye aldın abi? Bu Jhon Duran niye alındı? Bana bir anlatın ya. Niye aldın abi sen bu Jhon Duran'ı? Benim Aston Villa'da izlediğim Jhon Duran'la sen de bilirsin. Bunun alakası yok abi. Net bozulmuş ya bu taktikte. Bu taktikte çoğu futbolcu yer. Bak bu taktik bir ton futbolcuyu yer Fenerbahçe'de, ben sana söyleyeyim.
Ya bu kaleciyle ya Gökhan, Kocaeli'nin bir tane pozisyonu var, o da frikik pozisyonu.
Bu iyiyi de yer bu taktik.
Onun da faul olup olmadığı tartışılır. Öncesinde faul var zaten, durması lazım. Yani o frikiğin olmaması lazım. O tek duran topu da içeri aldı hemen kaleci. Bu Fenerbahçe bu kaleciyle bak şimdi Benfica deplasmanı var. Ya ben Fenerbahçeli olsam ki değilim. Sen öyle hani şaka latife yapıyorsun, söylüyorsun falan.
Fenerbahçeli Mert Doğan.
Ben Fenerbahçelilerin yerinde olsam o Luz muydu? Stadio Luz muydu stadı? O maçta tir tir titreyecek Fenerbahçeliler. Çünkü Benfica böyle Kocaeli'ne falan da benzemez. Saldır aldır saldıracak. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için 40 milyon euroluk maç. Yani bu kaleciyle Fenerbahçe nasıl güvenli taraftar maçı izleyecek? İzleyemez abi. Çünkü her an kaleci gol yiyecekmiş gibi hava veriyor bana. Bilmiyorum Fenerbahçeliler ne düşünüyor? Fenerbahçeli olanlar varsa chatte yazsın. Bu kaleciyle ya bak mesela Esat diyor ki ben Fenerbahçeliyim. Ben tir tir titriyorum diyor her maç. Bu İrfan Can Eğribayat yüzünden. Her an gol yiyebilirmişiz gibi hissediyorum diyor. İşte kaleci o yüzden çok önemli. Sana güven vermesi lazım. Atanınla tutanının bütün dünyada böyle iyi olması lazım.
İyi olması lazım.
Millet dünyaları veriyor kaleciyle santrfora. Al gör. Arsenal Gyökeres'i aldı. Kaleciler haldır haldır kaleci arıyor herkes. Bak United Donnarumma'yı kovalıyor. Çünkü United'da iyi bir takım kurdu. Kale boş. Altay Bayındır'la Onana var abi. Olmaz. Götüremezsin. Anlatabildim mi?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak Galatasaray kaleci arıyor. Fenerbahçe kaleci aramak zorunda. Beşiktaş'ın kalecisi kötü.
Mert Doğan artık Mourinho'ya bay bay demenin vakti geldi bence. Bu takımdan da bir cacık olmaz. İleriye dönük herhangi bir cacık olmaz. Bu adam artık teknik direktörlük refleksleri bitmiş. Buraya gelmiş. Türk halkına sallayan, bütün her şeyi yapan, tatile gelmiş. O otelde kalıyor Beşiktaş'ta, lüks otelinde. Paraları yiyor. Umurunda da değil kovulsa. Futbol adına en ufak bir şey kattı mı ülkemize? 1,5 senedir burada, bir senedir işte. Bu ikinci sezonu kattı mı abi? Ne kattı bana anlatsana.
Kattı. Ne kattı biliyor musun? Tarihinde üçlü oynamış Fenerbahçe üçlü oynatıyor. Ya Fenerbahçe'nin tarihinde yok ya. Fenerbahçe takımı ezelden beri, kurulduğu günden beri dörtlü savunma oynar kardeşim. Yanlış mı düşünüyorum?
Ya ben Fenerbahçe'nin üçlü oynadığını hatırlamıyorum ya.
Ya bu adamı başarıya götüren taktik neydi biliyor musun Mert Doğan? 4, 2, 3, 1 ile oynadı bu adam yıllarca. Çift ön libero, sağlam ön liberolar. Bir tane 10 numara pozisyonu gibi adam. İki tane uçak kanatlar. Hatırlarsın Chelsea dönemini. Hatırlarsın Chelsea dönemini. Bir tane de iyi bir santrafor abi. Bu adam çift santrafor da oynamadı hayatı boyunca abi. 4-2-3-1 abi. İki tane ön libero, iyi bir ön libero. Topu kullanabilen sert. Topu kullanabilen sert iki ön libero. Bir tane iyi bir 10 numara. Uçak kenarlar ve Drogba'lardı vesaireydi. Bir santraforla oynadı abi ya. Yani 4-2-3-1, 4-3-3 ne dersen de buna. Abi sen Kocaeli'ye iç sahaya çıkıyorsun. Abi üçlü çıkıyorsun yine. Bana ne anlatıyorsun Mert Doğan ya? Ya vallahi sinirleniyorum ya.
Esad'a soracağım. Esad bana bir ses versene. Seyirciler duymuyor, izleyenler duymuyor da ben o soruyu soracağım, o söyler bana. Fenerbahçe kurulduğu tarihten itibaren hiç hayatında üçlü oynadı mı? Ya hiç görmedim diyor da. Aynen ben de hiç görmedim.
Evet abi.
Ya Fenerbahçe bak ben hep sayıyorum hep. Dünyada çoğu takım, özellikle elit takımlar, işte İspanya'da Real Madrid, ne bileyim Türkiye'de Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, yani hele bizim ülkemizde abi bu takımlar tarihinden beri, kurulduğu günden beri dörtlü oynar. Dörtlü savunma, ona göre DNA'ları ona göre. Yani üçlü oynamak çok zor. Hiç kolay. İtalyanlar oynayabiliyor sadece. Onu da hepsi oynayamıyor. Oynayanı da en iyi oynayanı da madara ediyorlar artık Inter'i falan.
Abi.
Anlatabildim mi?
Aynen öyle. O Juventus'ta kapandı o üçlü defteri Mert Doğan. Bonucci, Barzagli, Chiellini ile kapandı orası. O daha kimse bana bir şey anlatmasın abi.
Bana göre Fenerbahçe 4-3-3 oynar ya da 4-2-1-3 ya da 4-2-3-1. Ya bu taktikleri oynar ya da 4-4-2 oynar.
Ya bunun bütün formasyonlarını oynayabilirsin. Dörtlü oyna da ileride nasıl oynuyorsan oyna.
Aynen öyle. Bu Mourinho'nun başını bu üçlü savunma yiyecek, bak ben sana söyleyeyim. Çünkü Fenerbahçe'de huzurlu maç izleyemiyor. Hele iç sahada Kocaeli gibi takıma sen. Yani ilk yarıdan bak ben bunu Beşiktaş maçında da söylemiştim. Beşiktaş Eyüp maçında. İlk yarıdan fiş çekmen lazım. Çekemezsen taraftar dırdırlanıyor.
Abi canım.
Bak maçı kazanacaksın. Gene dırdırlanacak millet. Neden? Çünkü ilk yarıdan fiş çekemiyorsun. Hep böyle bir alengir valengir işte son dakikalara olacak, öyle olacak. Bir şekilde zar zor kazanacaksın. Ya millet Kocaelispor'u zar zor yenerken senin nasıl Benfica'yı elemeni falan bekleyecek ondan sonra? Zor vallahi iş. Esat soru soruyor mesela Galatasaray iç sahada Kocaeli'ne kaç atar diyorum. İlk yarıdan 2-3 olur öyle söyleyeyim.
Tabii rahat. Bence çok rahat. Galatasaray 2-3 yapar. Galatasaray buralara getirmez durumu.
Gerçekler acı.
Hele bu seneki geçen sene Galatasaray bunları yani.
Ya çıta bak bu kadar açık bak makas bu kadar açılmışken iç sahada bak sayayım. Eyüp, Kara bak iç saha diyorum ama iç sahada Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray normalde olması gereken. Yani Beşiktaş çok onu yapamaz da Galatasaray zaten yapıyor. Fenerbahçe'nin de iç sahada Eyüp, Kocaeli, Karagümrük, yok Gaziantep, Alanya. Ya bunları ilk yarıdan fiş çekmesi gerekiyor. Taraftar da bunu bekliyor zaten izleyenler. İlk yarıdan fiş çekeceksin, millet rahat rahat izleyecek abi. Oh diyecek, şöyle oturacak. Rahat rahat maçını izleyecek.
Aynen abi.
Ama yok. İşte yok öyle bir maç izleme durumu yok. Herkes hep şey üstünde. Ne derler işte böyle iğneli fıçı mı derler. Hep böyle şey diken üzerinde oturuyor millet. Hep böyle aman ne olacak öyle. Top geliyor. 40 yılda bir tane top geliyor da gol olacak mı ne millet bekliyor İrfan Can Eğribayat. Ya derhal bir tane kaleci alsın Fenerbahçe. Bu kaleciyle falan işi çok zor. Ben söyleyeyim. Bu arada bilmiyorum maç.
Neyse arkadaşlar ikinci yarı başlıyor. Ben devam edeceğim yine.
Ben hemen söyleyeyim. Ben bu maç bana göre zaten o Fenerbahçe'nin kazanır oranı yok.
Sen söyle Mert Doğan.
Benim tuttur oranım bu maç tamamen korner maçına döndü. Bak çok da oynamam normalde ama şimdi oynayacağım. İlk yarı 4 korner oldu. İkinci yarı Fenerbahçe bindirecek sürekli. Kanatlardan gelecek. Korner olacak bol bol. Sanırım 8.5 üst korner garanti oldu garanti. 1.31 oranı vardı en son baktığımda. Ben 9.5 üst korner olur diyorum bu mücadelede. Yani ikinci yarı 5 korner daha pardon 6 korner daha olur diyorum. 9.5 üst korner. Oranı ya 1.61'e 1.81. İkisinden biri. Şimdi tam bakamadım. Şimdi telefondan bakamıyorum çünkü yayından koparım. O yüzden ben 9.5 üst korner diyorum ikinci yarı.
Allah ben Fenerbahçe zaten söyledim 2.5 üst 1 diye. Fenerbahçe bu maçı benim başta söylediğimle kazanacaktır. Ama ben gol oynardım bu maça arkadaşlar. El Nesiri gol atar diyeceğim. 2.37 oranı var.
Ozan finali şöyle yapalım. Esat uyardı bizi. Biz tabii bakamıyoruz şu an. Diego Simeone istifa diyorum ben.
Aynen öyle. Bence de istifa.
Yönetim istifa. Artık kan değişikliği lazım. Simeone senle olmuyor. Senle olmuyor artık. Bir bir berabere kaldı El Heyle. Yani yeni gelmiş.
Yazıklar olsun.
Yani yazıklar olsun ne diyelim. 1 ve 3.5 alt demiştik ona.
Vallahi yazık.
Maç berabere bitti. İnanılır gibi değil. Yani Atletico Madrid'de büyük kriz. Sörloth gidecek muhtemelen size söyleyeyim. Zaten herkesle adı geçiyor Sörloth'un. Orada da kriz var. Atletico Madrid'de de sanırım artık bir kan değişikliği zamanı Atletico Madrid'de geldi. Artık Simeone'nin futbol yapısı da aynı Mourinho gibi olmuyor.
Neyse ikinci yarıyı izleyelim.
Evet, herkese bol şans diyorum ben.
Herkese bol şans.